Susurluk'ta meydana gelen esrarengiz kazadan sonra aydınlatıcı hiçbir açıklama yapılmazken ANAP Genel Başkanı Mesut Yılmaz bu akşam Çankaya'ya çıkarak elindeki belgeleri Cumhurbaşkanı Demirel'e sundu. Şimdi gözler Demirel'e çevrildi. Bu arada Susurluk kazasında ortaya çıkan silahlar da Devlet Güvenlik Mahkemesi Savcılığı tarafından bugün İstanbul'a getirildi. Balistik incelemesi yapılan silahların Marmara bölgesinde herhangi bir olayda kullanılmadığı anlaşıldı.
Kazadan sonra Sedat Bucak, Abdullah Çatlı ve Hüseyin Kocadağ'ın bulunduğu arabadan bir Sig Sauer marka tabanca, iki 7.65 Browning tabanca, bir Saddam 14'lü, iki MP5 otomatik tüfek ve iki de susturucu çıkmıştı. Bu silahlar bugüne kadar Susurluk Savcılığındaydı. Bugün İstanbul Devlet Güvenlik Mahkemesi Savcılığından bir görevli silahları alarak İstanbul'daki kriminal bölümüne getirdi. Devlet Güvenlik Mahkemesi Başsavcısının emriyle silahların balistik incelemelerine başlandı. İncelemeden sonra silahların Marmara bölgesinde daha önce hiçbir olayda kullanılmadığı belirlendi. Bu silahların tüm Türkiye'de herhangi bir olayda kullanılıp kullanılmadıysa Ankara'daki kriminal merkeze gönderildikten sonra ortaya çıkacak. Bu arada Susurluk'taki kazada Abdullah Çatlı'nın ve Gonca Us'un kullandığı kimlikler, silah ruhsatı ve ehliyetlerin incelenmesine de devam ediliyor. Bu kimliklerin sahte olup olmadığı ve kim tarafından hazırlandığı da bu inceleme sonucu ortaya çıkacak.
Mafya, siyaset, polis üçgenini aynı araçta buluşturan sis perdesi henüz aralanmadı sayın seyirciler. Bu olayın ortaya çıkmasına neden olan Susurluk kazasının üzerinden 9 gün geçti. Yetkililer bu karanlık ilişkileri ortaya çıkaracak olan kurumun bağımsız yargı organları olduğunu söylüyorlar. Gözler Susurluk Bağımsız Cumhuriyet Savcılarında. Tayfun Gönüllü ve Hüseyin Yıldız bugün Susurluk'taydı.
Susurluk Savcılığı bugüne kadar yüzlerce trafik kazasıyla uğraştı. Ama hiçbir kaza İzmir-İstanbul Karayolu'nda trafik canavarına yakalanan bu karanlık üçlü kadar savcılığı uğraştırmadı.
Burası Susurluk, yani kazalarıyla ünlü bir ilçe. O gördüğünüz araçların içinde de insanlar öldü ama bu aracın içindekiler kadar Türkiye'nin gündemini değiştirmediler. Kazanın üzerinden 9 gün geçti ancak sis perdesi hala aralanmadı. Şimdi 9 gün önceki kazaya dönelim. Bu direksiyonda ünlü polis şefi Hüseyin Kocadağ var. Yanında Sedat Bucak oturuyor, Şanlıurfa milletvekili. Arkada ise Abdullah Çatlı ve sevgilisi Gonca Us. Süratin 160 ile 200 kilometre olduğu söyleniyor. Çarpma anında Hüseyin Kocadağ'ın hava yastığı açılıyor ancak patlıyor. Patlak buradan belli ve yaşamını yitiriyor. Sedat Bucak'ın gördüğünüz gibi hava yastığı sağlam, patlamamış, üstünde kan izleri var.
Ve yaralı olarak kurtuluyor. Arkada oturan Abdullah Çatlı'yla Gonca Uz çarpmanın etkisiyle birden ön tarafa fırlıyorlar ve kafaları, her iki kişinin de kafaları camlara çarparak yaşamlarını yitiriyorlar. Araba gördüğünüz gibi bu hale gelmiş. Hadi.
ANAP Genel Başkanı Mesut Yılmaz dün gece bir turşu